Erhan'ım da Erhan'ım da atı attan inmiş, atı bağlamış gelmiş. <laughs> Oy, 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 oy.
Eyvallah.
Oğlum ne güzel adam, küçücüksün lan.
Öyleyim ya, evet ya.
İstediğin zaman sarılıyorsun, vallahi kayboluyor yani. Sarılmak ister misiniz? Engin vallahi gel sarıl.
Abi şey yaparız bir bakalım.
Abi acayip. Git bir Engin abi sarılsın bakalım. <laughs>
Eyvallah.
Ay. Ne yapıyorsun Erhan'ım? Anlat. Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi Survivor'ı bitirdik.
Evet.
Geldik, daha pek bir şey yapamadık. Ee, işte anca biraz sakalları incelttim.
Ee?
Çocuklarla vakit geçirdim.
Ne kadar oldu geleli? Sonra adadan, Panama'dan?
Ya, ya Panama'dan geleli işte ortalama bir hafta işte beş altı gün falan oldu.
Uyum sağlayabildin mi buraya? Örümcek yok, bir şey yok böyle bir.
E, biraz, biraz zorlandım. Biraz <laughs> biraz zorlandım yani.
Ha? Ne yedin abi ilk gelince?
İlk gelince yani daha hanımdan o oradan ayrıldıktan sonra konuştuk.
Ne istedin hanımdan?
Hani ne yapayım ne yapayım diye çok sordu. Ya orada bir yemek hayali kurmadım ben ya. Yani orada o kadar çok yemek konuşuldu ki artık yani yemek yemeyi bıraktım
Baksana yiyormuş gibi duruyor mu Allah aşkına?
Evet, bunun bir de yemek yesen de sana yani hani
yani.
Bunu demeyelim istersen.
<laughs>
sen zaten buradayken de yemiyormuş gibi duruyor yemeği yani. Hani.
Yo, buradayken iyi yiyordum aslında ama
Orada ne yediniz abi? Bütün gün balık mı tutuyordunuz ya?
balık e, bir de işte pirinçle mercimek erzağımız vardı.
Pirinç, mercimek, balık. İşte atları şimdi daha iyi anlıyoruz değil mi?
Evet. <laughs> Yok ben
Her gün her gün yulaf, atları daha iyi anlıyoruz.
ve atları orada oynadığımız bir oyunda çok iyi anladım.
He?
Yani Ümit abi, Cengiz'i falan hepsini böyle bir arabada çekince atları ya orada anladım yani.
Ya aslında bunu
Sen ama ufak tefeksin ha?
Evet, evet orada anladım yani atın
anlamanız gerekiyor tabii ki yani.
Ufak tefeksin ama güçlü bir adamsın yani.
intikamıydı. Ya sporcuyum tabii, çok uzun yıllardır aralıksız spor yapıyorum.
Hı?
Yani ufak tefeğim ama şey sağlam basarım yani.
Sen çok güzel bir adamsın hocam.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Gerçekten. Ben size Erhan'la ilgili belki Acun'un programında söylenmiştir. Ben yeni duyduğum için söylüyorum. Böyle bazı cümleleri sırası gelsin diye böyle ki atar vücudum öne atar yani böyle keyfi, keyifle söyleyeyim diye. Siz Erhan'ın ee, madalya ödülünü biliyor musunuz? Ne ödülü almış olabilir Erhan? Biliyor musun Neslihan?
Hayır.
Ee, Engin hiç duydun mu?
Ben de ben de bilmiyorum, duymadım abi.
Ha, ben de yayından önce duymamıştım. Yayına çalışırken duydum. Ee, Erhan çok iyi bir jokey. Sadece iyi at binmiyor. Aynı zamanda çok centilmen bir jokey. Ee, kendisi Türkiye'deki tek benim bildiğim.
Dünyada.
Dünyada. Dünyada mı tek?
Dünyada değil.
Abi ne diyorsun?
O kadar mı kötü bu şeyler?
O kadar mı acayip?
<laughs>
Al o Türkiye durumu baksana ya. Dünyanın durumu da felaketmiş. Dünyada, dünyada tek fair play, centilmenlik ödülü alan jokey yani gerçekten de hani.
Dünyanın durum felaket zaten.
Hocam jokeylikte zor işlerdir bunlar.
Zor tabii yani rekabetin çok ön planda olduğu bir meslek.
Tabii. Ben Bursa'da, Gemlik'te liseyi okurken altı ay, yedi ay altılı ganyan bayisinde çalıştım.
Yani konuya buradan girmem sizi şey yapmasın. <laughs> Gerçekten de bize altılı ganyan bayilerine videolar gelirdi, izlerdik.
Evet.
Ve o videoların arasında yok yok acıklı bir şey atmış ya bizi. O videoların arasında jokeylerin birbirlerine ne yaptıklarını görürdük. O onun kamçısını alır elinden, o onun bir şey yapar, o onun atına bir şey yapar. Doğru mu? Böyle garip garip şeyler de oluyor arada yani.
Yani e, eskilerde yarışta öyle çok acayip fauller oluyormuş tabii. Yani birbirinin eğerini, keçesini tutma gibi falan ama günümüzde tabii onlardan çok uzaklaştık artık.
Evet.
Yani şu an kameralar, teknoloji çok ön planda, çok ağır cezalar var. Yani o tarz şeyler.
Ne yaptın? Ne yaptın da aldın Fair Play ödülünü? Ne oldu?
Ee, yani yarış başladı.
Yarış başladı.
Ee, rakibimin yarışın en büyük favorilerinden biriydi bir defa e, müdahale ettiğim at. Ee, Halis abi, evet.
Halis Karataş mı? Ha, evet.
O da bizi daha önce koştuğum üç beş yarışta aynı ata biniyorum.
Tek.
Ben hep beni geçti aynı atlan. O bizim, yani ben yarışı önlerde takip ediyordum. O arkalarda takip edip hep son anlarda gelip beni geçiyordu. O yarışta da çıkarken dedim ki ya bu yarış hani ben ne yapıp yapıp bunun arkasında bekleyeceğim. Son müdahaleyi ben yapacağım. Yani bu sefer ben onu avlayacağım diye yani öyle bir stratejiyle yarışa çıktım.
Evet. Geçeceğim.
Tabii start verildi. Ben hemen atımı tuttum. Onun arkasına saklandım. Şimdi onu seyrediyorum yarışta ki o ne zaman atağa kalkarsa ben ondan sonra kalkacağım atağa. İşte bin altı yüz virajını geçtikten sonra Halis abinin bir anda böyle eğere oturduğunu gördüm ki bu normal bir şey değil. Yani normal yarışta dikilerek gidiyoruz.
Önde gidersin, dik gidersin şöyle.
Bir anda boşa düştüğünü gördüm. Ben herhalde zama kayışı dediğimiz, yani zamalar var.
Evet.
O eğerin bizim bastığımız destek aldığımız zaması.
Evet. Şeyler, üzengilerin olduğu yer.
He, üzengiler, evet biz zama diyoruz.
Ha.
Üzengi aslında.
Biz üzengi diyoruz, evet.
<laughs> Ben e, evet ben kay, tamam.
Bundan sonra siz de üzengi deyin. Evet. Devam edebilirsin. Evet.
Kantarma kayışının tabii hiç e, kopacağı aklıma gelmedi. Üzengisinin koptuğunu ya da başka bir şey olduğunu, yani atın arızalandığını falan düşündüm. Sonra bir an evet.
Atın arızalandığını.
Yani evet, sakatlanmış o
Evet. Ya oluyor. Çok su kaynatan oluyor.
<laughs>
Meme yapar abi.
Tabii kiminde platin meme yapıyor. Yani hep bunlar bizim atlarımızın başına <laughs> gelen işler.
sakatlandığını düşündüm.
Sakatlandığını düşün. Evet.
Sonra e, tabii fark ettim ki kantarma kayışı kopmuş. O ara hani olduğum yeri, yarışın hangi metrelerindeyiz?
Eyvah.
Evet.
Ee,
Krize gir.
Üzengi koptu abi orada bir.
e,
Evet. Bir arkadaşım da kantarma kayışı şu anda.
<laughs>
Kendisi üzengi daha iyi de ben espri yanlış katınca. Özür dilerim. Engin Epileri'nin esprisiydi.
Allah Allah ya.
Aa vallahi senin. Aa hayır.
Olur mu öyle? Ne, abi sana geldik abi, yapacağız senin için.
Aa hayır. Sen burada üşüdün mü? Buradan bir şey mi geliyor? Bir bakıp duruyorsun. Ha, üşüdün mü?
<laughs> Hayır sen e, üşüteceksin diye şey yapıyorum. Ha, onlar rahat.
Görmüyorsunuz, çekileyim.
Siz abi evet.
Şu anda geliyor. Sen kapatıyormuşsun ama.
Ayıp denen bir şey var ya. Talk show'u yapan benim, bana böyle yapıyor. Görmüyorsun, çekil.
<laughs> Şöyle.
Bu ne abi? Öyle bir dalga mı var?
Çok özür dilerim. Gelmem hata gerçek. Bırak kendi kendilerine konuşsunlar. Abi özür dilerim. İyi misiniz hanımefendi? Ablacığım iyi misiniz? Tamam, harika. Çünkü ben bir ara içiniz...
Eyvah.
Sesleri seyirci duymuyor ama arada ablanın içinden martı çıkıyor böyle ince ince. Her bir şeyde bir martı bırak. Evet, hazırız. Tamamdır. Pardon abi, özür dilerim.
Mevzunun sonunu anlatamadım.
Estağfurullah.
Korktun ve
Yani ben e, Halis abinin daha sonra yanına yaklaştım. Kantarma kaşının koptuğunu ve tutmaya çalıştığını gördüm. Tam ortadan kopmuştu çünkü. Atla yarışta aksiyon yaptıkça o kayış sürekli hızlı bir şekilde sallanıyordu. O da bir iki müdahale etti, tutamadı. Ee, yani at tamamen kontrolsüz bir şekilde koşmaya başladı. Önümüzde de viraj vardı. Yani o viraja o şekilde girerse çok büyük risk olabilecekti.
girseydi dengeyi kaybedip kes.
Hepimizin canı riske girecekti.
Tabii doğru.
Bir an evvel ilk aklıma gelen hani yanına yaklaşabildiğim kadar yaklaşıp atın bariyerle aradaki hani mesafeyi daraltıp başıboş koşmasını engellemek oldu. Yanına yaklaştıktan sonra tutabileceğim kadar uzunlukta koptuğunu fark ettim ve bir müdahale ettim. Hatta ilk müdahalemde benle.
Koşarken alıyorsun ve ona geri veriyorsun.
Evet. Ondan sonra ikinci müdahalemde tuttum, verdim. O arada tabii ben bunlarla uğraşırken atım bir daha hızlanmış oldu. Ben yine onun önüne düşmüş oldum. Yine hani sprint mesafemi uzatmış oldum. O, o halde geldi, arkadan yine beni geçti. <laughs> o, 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 o yarışı kazandı Halis abi.
Ama Halis abininki de artık yani hoş bir durum değil.
<laughs>
Hem kantarması kopsun, kayışı kopsun, sen uzat ver, hem de yine arkadan gelip geçsin.
Yok, o, onunki de yani orada yarışı bırakmaması.
Geçerken ne yaptı? Bir hareket çekti mi sana yani?
<laughs> Abi.
Bir şey.
Yok, yapmadı.
Olayı izleyelim. Buyurun arkadaşlar.
Start verildi ve açık Plevne koşusu başladı sayın yarışseverler. Toplu sayabilecek bir çıkışın ardından orta kulvardan gelen üç numarada Hızlı Tay ve içindeki Uç Bey mücadelesinde üç numarada Hızlı Tay liderliği aldı. En dıştan gelen iki numarada Gelibolu, ortadaki on numarada Eskişehir ile birlikte yedi numarada Tümözbey'i sıkıştırmaya başladılar. üç numarada Hızlı Tay ikincilikte kaldı. Bunun bir boy gerisinde dışta sekiz numarada Uç Bey var. O da yaptığı ataklarla ikinciliğe kadar sokulma çabasında bin iki yüz geçildi. dört boy kadar geride iç kulvara yakın iki numarada Gelibolu var. Gelibolu'nun hemen dışında on numaralı Eskişehirli izliyorum. Bu iki safkan tek at gibiler. İçeriden Tümözbey de mücadeleyi bırakmadı. İki safkan arasında birincilik mücadelesi var. Dışta az farkla Gelibolu önde. Tümözbey geliyor. Gelibolu önde ve kazanıyor.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Tebrik ederiz abi. Yani önemli işler bunlar gerçekten de.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.